Neresi olsun, buraya bu parkı yapacağız. Burayı acilen park yapacağız. Tam gelir burada çayını içer, kahvesini içer. En azından çocuğunu sallandırır bir yer olur. Bu muhitte oturanların hepsinin işini görür burası.
Hayırlısı olsun.
İki kamelya bunlar. <laughs> İyidir. Haber getirdi.
Allah muradını versin oğlum.
Sana da. Sen niye böyle nefes nefese kaldın?
Hemen keyfimi güzeli.
Ben de.
Oy ben sana kurbanım.
Nasılsın, iyi misin?
Hayır.
Tarafın belli oldu.
Bak asla.
Bana akıl verirsin ha.
Hayır.
Abi sen Afyonlu musun, Uşaklı mısın?
Balıkesir.
Buraya asfalt dökeceğiz.
35 seneden beri yolda. Kime söylediysek kimse başaramadı.
40 yıldır evet. Bu tarihi bir not al, ben başaracağım. Höşmerim tatlım var mı?
Yok öyle bir şey yok.
Tatlı ya. Battal Gazi gibi adamsın sen.
Böyle senin gibi yaklaşan, böyle yanıma duran insan hiç daha görmedim ben ya.
Evet başkanım ya.
Ha sen benden bahsediyorsun.
Memnuniyetimi belirtiyorum size ya.
Teşekkür ederim ya, sağ ol. Amca, burayı kapatsak ne olur?
Böyle tutunuyor, giriyor.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba ablacığım, nasılsın?
Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Getiriyorlar işte. Yanında börekler, çörekler neler yapıyor.
Kaç metre bu? Biz asfalt yapalım, ondan sonra gelelim.
Bir de diyor.
Burada bir tane yağmur attı, geçici çektirin. Bak şu direkten, şu köşeye asfalt yapsam tamam mı?
Yeterli başkanım.
Görüyor musun? Vergi verdiniz mi? Emlak vergileri yatırdınız mı?
Verdim ben zamanında yatırdım.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben zamanında yatırdım her şeyi.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.